Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu ana akım medya bizi aptallaştırıyor. Bunu derken aslında sizin benim gibi insanları kastetmiyorum. Bu ülkede yaşayan büyük bir kesim var ya, şu an iktidarı hala destekleyenler. Seçimde kazandırdılar zaten. <laughs> Televizyona baktığınız zaman arkadaşlar, ben televizyonu izleyen bir insan değilim zaten. 12-13 yıldır izlemiyorum. Ama bazen bir yemek yerken, bir şey atıştırırken kanallara bir bakarım acaba neler oluyor diye. Biz hatta muhabbetini yaparız ya, dalgada geçeriz. Aa, haber söylüyorsa kesin doğrudur. Kanallara baktığım zaman sanki cennette yaşıyormuşuz gibi hissettim lan. Yani bütün kanallarda her şey böyle çok iyiymiş gibi, enflasyon tavan yapmamış, dolar euro yükselmemiş, hani işsizlik falan yok. Birçok şey yani hep iyi yönlerini gösteriyorlarmış gibi görünüyor. Ama bizim gibi insanlar kardeşim, Twitter kullanıyoruz, Instagram kullanıyoruz. O platformlarda, sosyal medyada birçok sayfalar var, kanallar var. Bunlar bağımsız bir şekilde ülkede olan bitenleri bize aktarıyor değil mi? Yani yalansız dolansız aktarıyorlar. İlla ki aralarında bazı yanlış haberler olabilir, insanlık hali. Ama dediğim gibi birçoğumuz haberleri bu platformlardan alıyoruz. Eğer televizyondan almaya kalksak arkadaşlar, zaten bu ülkede çektiğimiz acıların da bir anlamı kalmayacak. Çünkü bunların hitap ettiği kitle zaten ortada. Bakın, inanıyorum ki televizyon yüzünden, yani televizyondaki haberler yüzünden birçok insanın beyni yıkanıyor. Yani bildiğin aptallaştırıyorlar lan. Bunu ben her zaman söylüyordum. 20 yaşında bile bunu söylüyordum ya. Ulan diyordum, televizyon izleyen insanlar mal ya. Hakikaten öyle diyordum. Sadece haber için değil, televizyondaki programlar bile öyle. İnsanları uyutuyorlar. İnsanları uyutuyorlar ki kimse sorgulamasın, kimse düşünmesin. Atıyorum en büyük örneği Acun diyelim değil mi? Onun yaptığı programlar. Yemek programıdır, Survivor'dır, bilmem nedir. Bunlar niye var zannediyorsunuz? Büyük çoğunluğunuz biliyorsunuzdur zaten. İnsanların zihnini bomboş işlerle meşgul edin. Onun dışında haberlere baktıkları zaman güllük gülistanlık gösterin ülkeyi. Bizim gibi insanlar bunu görüyor ama azınlığız değil mi? Bizim gibi düşünen insanlar birlik olsa yine bir şeyler yapamayız arkadaşlar. Çünkü toplumun çok küçük bir kesimini oluşturuyoruz biz. Elimizden gelen bir şeyler olsa zaten yapardık. Neyse, peki ben neden böyle düşünmeye başladım ve ne zaman sorgulamaya başladım? Ana akım medyanın insanları kandırdığını ne zaman düşündüm? İlla ki bu iktidar geldiğinden beri böyle arkadaşlar. Ben zaten 15 yaşında falan bile gördüğüm zaman ya diyordum bu haberler doğru olmayabilir ya. Hani o dönem bile kafamdan geçiyordu. Sanki hani Bir iktidar geldiği zaman arkadaşlar başa, şu ankiler gibi her şeyi kontrol ediyorlar. Her yere sızmışlar. Bütün televizyonlar onları şirin göstermek zorunda. Doğru göstermek zorunda. Onların gözünde bir hata yapmıyoruz değil mi? Onların gözünde bir hata yapmıyoruz biz. Öyle görünüyor televizyonlara baktığınız zaman. Ülkedeki olan biten şeyler içler acısı. Hani mülteciler olsun, ekonomi olsun. Ama şöyle de bir şey var. Bunu söylerken biraz utanacağım ama gerçekten öyle ya. Para verip de kanallarda şunu şunu oynatın falan diyorlar bir de. Onun farkındasınızdır illaki. Şu haberi oynatın, şu kanalda şu program oynasın, çok izlensin, çok dikkat çeksin, insanlar düşünmesin. Ana akım medya sürekli haberler, haberler, her şey çok güzel olacak. 2023'te Ay'a gideceğiz, bilmem ne, Teknofest, TOGG arabalar satışa çıktı. Bunların haberleri yapılıyor. Adam hayatında doğru düzgün bir araba sürmemiş, TOGG üretildi diye seviniyor. Evet, senin başkanın gidiyor o TOGG arabaları farklı ülkelerdeki başkanlara hediye ediyor. Senin verginle, benim vergimle. Alın size güzel bir hayat arkadaşlar. Ama tabii o kesim bunu yiyor mu? Yiyor. Her şeye seviniyorlar ya bunlar. Bunlar iktidarın yaptığı her şeye seviniyorlar arkadaşlar. Ana akım medya bunları neden mi aptallaştırıyor? Zaten kendileri istiyorlar bunu. Zaten kendileri istiyor. Ben bu insanlarla din tartışması gibi arkadaşlar. Biz bazen din tartışıyoruz ya insanlarla. Bu aynı ona benziyor. Ana akım medya da böyle. Adamlar diyor ki ne bize? Siz yanlış biliyorsunuz. Biz de onlara diyoruz ki sizi televizyon aldatıyor. Sizi televizyon ile aldatıyorlar. O gördüğünüz haberler yanlış. Çalıştığınız işe bakın. 3 kuruş paraya çalışıyorlar. Memnunlar. Neden? Çünkü ana akım medya onları devamlı empoze ediyorlar arkadaşlar. Adam iş yerinde çalışırken bile o kanalları takip ediyor, o sayfaları takip ediyor. Lan A Haber ne demek? <laughs> Orada bir tane doğru düzgün pozitif bir şey gördünüz mü? Hemen bakın deprem dönemini de anımsayın. Hemen Twitter'ı kısıtlamalar falan filan. Bunlar ana akım medyayı, bakın sosyal medyayı bile aslında kontrol edebilirler ama o sayfaları kapattırırlarsa ülkede bayağı bir karışıklık olur. Bizim gibi insanlar tarafından. Çünkü bağımsız medyayı susturursan sosyal mecralarda, televizyon gibi değil işte orası arkadaşlar. Siz niye zannediyorsunuz oralara bir el atamıyorlar? Atamazlar.
Oralara el atamazlar arkadaşlar. Ama televizyon onların elinde, istediklerini istediği kadar izlettirebilirler. Aptalca programları bize dayatabilirler. Ben bizimkilere bile diyorum ya, diyorum bunlara ayırdığınız zamanı başka bir şey yapabilirsiniz. Televizyondan izlediğiniz haberlere inanmayın. Doğruyu anlatmıyorlar. Bunu defalarca ben onlara anlatıyorum. Ve kimi görsem onlara anlatıyorum. Yani insanların bu haberlere inanmasını da anlayamıyorum diyorum ya. Zeka seviyesi düşük insanlar arkadaş, birçoğu öyle. İnsan televizyonda duyduğu, ben mesela duyduğum zaman ulan diyorum bu ülkede <laughs> olan bitenleri bu millet görmüyor mu? Veya bu iktidar görmüyor mu? Ulan sonra bakıyorsun zaten onlar yapıyor bunu. Asgari ücret mesela açıklandı değil mi? 17 bin lira. Televizyonda onu gösteriyorlardı, ben denk geldim. Asgari ücret 17 bin lira artık. Ulan 2 ay sonra açlık sınırının altında kalacak. Yoksulluk sınırı olmuş 30 bin, 35 bin. Açlık sınırının altında kalmak ne lan? Bakın böyle hayat yaşayan insanlar bile haline şükrediyor. Niye? Çünkü televizyondan öyle bir empoze ediliyor ki haberlerden. İyi yaşıyorsunuz, bakın Afrika'dakiler aç. Diğer ülkelere bakın, savaşlar var, bilmem neler var. İnsanları böyle öyle bir empoze ediyorlar ki belli bir zekaya sahip olmayan insanlar bunları yiyor arkadaşlar. Siz veya ben değil. Ama onların verdiği kararlar bizi mahvediyor. O da ayrı işte. Ana akım medya sürekli iktidarı pozitif yönde sevecek. Hadi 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 seçimlerde zaten televizyonda sürekli gösteriyorlar. Şimdi şey seçimleri de gelecek ya, belediye seçimleri. Yeni birçok şey yaşanacak. Bize mesajlar geliyor, arıyorlar anketler için. Bunları bizim gibi insanlar yemez. Ama aptal insanlara karşı adamların elinde bir koz var. Ne biliyor musunuz? Kandırabiliyorlar. Her şey onların elinde. Her şeyi kontrol edebiliyorlar. Ve onları bu hale biz getirdik arkadaşlar. Adamlar bize yalan söyleyecek cüreti kendilerinde bulabiliyorlar. Keşke bu dünyada bir sistem olsaydı. Devletin başındakiler ve yetkililer yalan söylemesin. Yalan söyleyen yargılansın. Nasıl fikir? Yalan söyleyenler yargılansın. O yargı sürecini de bize televizyonda canlı bir şekilde göstersinler, aktarsınlar. Nasıl fikir arkadaşlar? Siz böyle olsun istemez miydiniz? Yalan söylemeyi kaldırsak inanın bana yaşadığımız ülke gerçekten cennet olurdu. Bizi bu hale yalanlar getirdi. Çünkü kimse doğruyu söylemiyor. Cehennemin içinde cenneti yaşadığımızı düşündürtüyorlar.
Bu beni çıldırtıyor arkadaşlar. Ben bu insanlar gibi aptal değilim. Siz onlar gibi aptal değilsiniz. Onların kahrını niye biz çekiyoruz? Doğruyu göstermeye çalışıyorsunuz. Belki ana babanıza gidip şey diyorsunuz. Yahu sizin televizyonda izlediğiniz haberler yalan yanlış. Telefondan gösteriyorsun. Bakın doğrusu bu. Onlar size aktarmıyor bunları. Bağımsız değiller. Başımızdaki adamlar bütün kanalları kontrol ediyor dediğin halde ana baban şey diyordur belki. Ya sen ne biliyorsun? Sen daha 20 yaşında çocuksun. Ben 50 yaşında adamım. Sen mi bana söyleyeceksin ne yapmamı, nereyi izlemem gerektiğini falan. Bu kafada oldukları için arkadaşlar, biz bazen deriz ya kafa duvar gibi. Boş konuşuyoruz. Hakikaten öyle. Ama bir taraftan ne yapabiliriz ki diyorum ben de kendi kendime. Bu insanlara bir şey anlatmadığımız sürece bunlara inanmaya devam edecekler. Onun üzerinde ben çok düşünüyordum. Çünkü benim babam, annem falan da hani sürekli televizyon izliyor. Haberler mesela denk geliyor. Hepimiz yan yanayız. Ya diyorum bakın yalan söylüyorlar her konuda. Annem ikna oluyor da baba bazen ikna olmuyor işte. Dedim burada size anlatılanlar doğru değil. Sizi her zaman kandırıyorlar ve kandıracaklar. Sosyal medyadan bahsettim ya, orada da var arkadaşlar bu yalanlar. Tamam bazen bağımsız kanal sayfalarını falan takip ediyoruz da orada da bir sürü bilgi kirliliği var. Orada da bunu yapıyorlar zaten. Orada da insanları aptallaştırıyorlar. İnsanlar tek bir pencereden bakıyor arkadaşlar. Birçok pencereden bakmayı öğrenseler zaten bu ülkede hiçbirimiz sorun yaşamazdık. Beni mutsuz eden en önemli sebeplerden biri bu. Bakın ben bir film paylaşmıştım arkadaşlar. O filmi kesinlikle izleyin. Benim bahsettiğim bu konuyla ilgili diyelim. Network. Filmin adı Network. 1976 mı 78 mi tam hatırlayamıyorum. O filmin not alın ve kesinlikle izleyin. Ana akım medya insanları aptallaştırmak için vardır. Amerika'da zaten bu ilk patlak verdi. Yani o film de Amerikan filmi. Bizim gibi ülkelere de artık empoze edilmeye başladı. Artık bunun önüne geçebilecek bir sistem, bir siyasi figürü yok ortada. Arkadaşlar herkes Atatürk değil. Hani zekasını dürüst bir şekilde kullansın da insanlara böyle bir ülke bıraksın. Yok öyle bir şey. Öyle adamlar her zaman gelmez. Şu an başımızdakiler, inanın bana muhalefet de gelseydi, seçimi kazansalardı, bize yine bunu dayatacaklardı arkadaşlar. Yine iktidarın yaptığını onlar da yapacaktı. Şey zannetmeyin lan adamlar gelseydi bütün televizyon kanalları bağımsız olacak. Bakın muhalefetin lideri seçimi kaybettikten sonra birçok insana dava açtı değil mi? En rahat eleştireceğiniz adam ben olacağım. Ulan sen daha Seçim biter 2-3 hafta sonra millete dava açtın. Sana laf söylüyorlar diye. Sen başa geldiğinde ana akım medyayı senin kontrol etmeyeceğini nereden bileceğiz? %100 buna eminim arkadaşlar. Kim gelirse gelsin her zaman onların elinde olacak ipler. Bizim gibi insanlar sesini küçük de olsa böyle sosyal mecralardan duyurmaya çalışacak. Bazılarımız başarılı olacak, büyük çoğunluğumuz başaramayacak. Çünkü bizim kitle belli. Arkadaşlar çok az bir kitle. Belki Türkiye'nin %3'ü 4'ü bizim gibi düşünüyor. Belki o kadar bile yoktur. Zamanla hani evrim geçiriyor ya millet. Zihni bir yere doğru gidiyor ama yanlış tarafa gidiyorlar. Yanlış. Bu konu gerçekten benim canımı çok sıkıyor arkadaşlar. Bazen televizyon izlediğim zamanlar aklıma geliyor. Kendime kızıyorum ya. Hep yanlış bilgi almışım. Hep beynimi uyuşturmuşlar. Survivor gibi boktan programlar var ya. Hiçbir eğitici yönü yok. Yabancı kanallara bakıyorum, adamlar ne güzel insanları eğitiyorlar. Kaliteli belgeseller, kaliteli filmler, kaliteli müzik kanalları. Hani bir bilgi içeriyor, güzel bir şeyler alıyorsun. Bizde ne var? 7/24 milletin beynini uyuşturun. Evlilik programları, yemek programları, bilmem neler. Saçma sapan şeylerle insanları uyutuyorlar. Televizyon bu ülkenin başına gelmiş en kötü şey olabilir. Onu söyleyeyim. 100 yıllık tarihinin şu an bu kadar kötü noktada olmasının en büyük sebeplerinden biri ana akım medya ve televizyondaki bu saçma sapan programlar. Bunlar olduğu sürece, televizyondaki kanallar yalan söylediği sürece bu ülkede hiçbir şey iyiye gitmeyecek arkadaşlar. Hiçbir şey iyiye gitmeyecek. Çünkü bizim toplum kandırılmaya müsait. Kandırılmaya müsait arkadaşlar. Sorgulamayan bir toplum ileri gidemez. Düşüncesiz bir toplum yerinde sayar. Bunlar açık ve net bir şekilde insanlar tarafından görülüyor zaten. Biz niye bu kadar strese giriyoruz? Bunları net bir şekilde gördüğümüz için. Bunları gören insanlara da deli diyorlar değil mi? Bir şeyleri umursuyorsunuz mesela, anlatıyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar sanki size deliymişsiniz gibi bakıyor. Sen olduğunu söylüyorsun. Bak burada yalan söylüyorlar diyorsun. En yakın birinci derece akraba diyebileceğiz. Anam babam bile inanmıyor buna. Ya sen benden iyi mi bileceksin mantığı var ya bizim yetişkinlerde. Öyle. 17 yaşında bir gençsen seni niye dinlesinler? Sen daha yeni yetmesin. Televizyon bizi aptallaştırıyormuş. Biz yıllardır televizyon izliyoruz. Bizi aptallaştırmıyor. Öyle görüyorlar kendilerine. Hani bunun farkında değiller arkadaşlar. Bu da çok büyük sıkıntı. Hani insan kandırıldığının farkında olmuyor ya. Aynı din gibi dini terk ettiğiniz zaman niye bir öfke patlaması yaşıyorsunuz? Yıllar boyunca sizi kandırmışlar. Bu insanlar da yıllarca kandırıldığını bir anlasalar bu televizyonlar ana akım medya yüzünden.
Belki bir nebze de olsa sinirlenirler. Bizim gibi öfke patlaması yaşamazlar çünkü onu bile doğru düzgün öğrenememişler. Adamların hep suyuna gitmişler çünkü. Hep sakin kalmalarını, koyun gibi kalmalarını sağlamışlar. Adam oradan bir evrilse neye dönüşecek? Yani. Gördüğümüz insanlar gerçekten aptal arkadaşlar. İnsanların büyük çoğunluğunun aptal olduğunu, cahil olduğunu zaten ben söylüyorum. Büyük çoğunluğunuz da biliyorsunuzdur. O yüzden benzerlik gösteriyoruz zaten. Bu videonun konusu da kısaca bu arkadaşlar. En azından biraz olsun düşüncelerimden bahsetmek istedim. Ana akım medya neden insanları aptallaştırıyor? Televizyonumuz neden bu kadar kötü? İnsanlar neden bu kadar bu programlara bağlanmış? Şey de diyebilir insanlar. Abi yapacak bir şeyleri yok ki. Ekonomi kötü. Ulan ekonominin kötü olduğunu televizyonda anlatmıyorlar ki. Belki bu insanların büyük çoğunluğu ekonominin iyi olduğunu. Hani çoğu insan röportajlarda görüyorsunuz. Ekonomi iyi ya falan diyorlar. 17.000 TL ile nasıl geçinemiyorsunuz? Yalan söylüyorsunuz. Emekli ikramiyesi şu kadar geldi. Hiçbir şeyi beğenmiyorsunuz. Bunlar televizyondan haberi alan insanlar. O yüzden bu insanlarla baş edemiyoruz. Duvara anlatmanız daha mantıklı arkadaşlar. Neyse, bu videoyu da arkadaşlar burada sonlandırıyorum. Sizin bu videonun altına atacağınız yorumlar benim için çok önemli. Ana akım medya cidden insanları aptallaştırıyor mu? Ve haberleri nereden öğrenmeliyiz? Sosyal medyada bazı kanallar, sayfalar var. Siz de mi oradan takip ediyorsunuz? Benim söylediklerimle ilgili videonun altına yorumlarınızı yapın. Çok önemli bir konu bence. Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri. O video başlığını da zaten koyacağım. Ana akım medya bizi aptallaştırıyor adında paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu beğenip arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Kesit olarak orada burada paylaşabilirsiniz. Bana sormanıza gerek yok. İzin veriyorum zaten. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.